Aha. Hangi kendini bilmez hadsiz lan? Nereden geliyor lan o ateş? Ananı satayım. Ya. Ananı satayım, korktum lan birden. ESC'ye bas. Shift'e bassana. Arkadaşlar niye şuna bas buna bas diyorsunuz? Oyun oynamayı biliyorum. O kadar salak değilim ya. Shift'e basınca arkadaşlar hızlı koştuğunu biliyorum. Şu an evlerdeyim. Üst kata nereden çıkıyoruz anasını? Benim şu silahımı nasıl alıyorum? Fena bir silah değil galiba. Ananı satayım, korktum lan birden. Hiç beklemiyordum lan, birden geldi. Pompalı daha iyi iş görmez mi yakın mesafede? Neyse üst kata çıkayım ya. Şimdi uzak mesafe. Adam yok. Ben çatışmak istiyorum. Fight istiyorum. Fight. Yok mu lan adam? Ben bu değil ya. Şu diğer silahı alsana. Heh. Dur. Şunu niye almıyorsun ha? Gideyim buradan ya. Burada hiçbir bok yok. Düzgün silahlar bulmam lazım. Bu evlere girmeyeceğim. Bok gibi eşyalar var ya. Ha, orası iyi bir yere benziyor. Oğlum o öldürdüğüm adamın lootunda bir şey yoktu zaten bence ya. Önemli değil o. Oğlum bot değil miydi o zaten, anasını satayım? Botun lootunu mu alayım? Bottu bence o ya. O kadar kolay öldürebilir dediğime göre zorlanmadan öldürdüm. Arkamdan sıkıyor herif. Bottur o yani. <laughs> O yüzden lootuna bakmadım. Şu bizon nasıl? Bizon iyi mi arkadaşlar? Söyleyin, dönüşte alırım. İyiyse. Burada ne var? UMP nasıl? UMP de söyleyin, ona göre alayım.
Şu kulaklığı da takayım bari de. Bizon mu alayım? Bizon mu UMP mi arkadaşlar? Bizonu almak için R'ye mi basacağım? R'ye niye bastırdınız oğlum bana? Bizonu neyle alıyorum? Şöyle mi? Seçerek mi alıyorum? Tamam. Tamam, bizon aldım. Tamam, anladım olayı, anladım. Aha. Hangi kendini bilmez hadsiz lan? Nereden geliyor lan o ateş? Ananı satayım. Gel. Geber. Ananı satayım, korktum lan. Lan ne var loot'unda? Ha, şuna basacağım. Oh. Al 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 al. Oh. Oy. Bulduk bir şeyler. Ya motor falan yok mu abi? Canım sıkıldı, böyle bir gezinelim. Yunus abi SC bas, akıcı 90 FPS yap. 90 FPS yapınca daha mı iyi oluyor? Dur. Yapayım. Oo. Abi şunu açık bırakayım ya. Şunlara geldiğimde alsın direkt. Tamam, 90 FPS yapacağım onu. AKM nasıl? Aa, 2 level, tamam, güzel. Fena lootlanmadık. C ile eğiliyorduk değil mi? Tamam, ESC 90 FPS nereden yapıyoruz? Graphics. <clears throat> Ya fight var oğlum, fight'ta. Alacağım tamam. AKM'yi hangisinin yerine alayım? Nereden yapıyorum oğlum? Neyse siktir et ya aman. Uzi'yi siktir et. AKM'yi hangisinin yerine alayım? Şunun yerine mi alayım? Lan. Bana mı ateş ediyorlar lan?
Az önce birden ateş geldi. Aha. Aslanım hayırdır? Abi AKM hangisinin yerine alayım? Birincisinin yerine mi? Biz onun yerine alayım, tamam. Tamam şimdi buna geldi. Tamam siktir olup gideyim artık buradan ya. Lan. Piçe bak ya. Bunlar bot mu amına koyayım, vuruyor ölüyor. Aç lan lootunu. Çöp. Şuna ne var? Ya sokacağım, bunlar niye böyle açık kalmıyor? Direkt açılsınlar abi. <clears throat> Map böyle mi açılıyordu? Ha, tamam. Ben map'in iyi bir tarafındayım. Tamam. Botlar sen kral. Bir kahvemi yudumlayayım da sigara yakacağım ya. M4 mü? En iyisi M4 demişler. Tamam alıyorum gidip. AKM'nin yerine mi alayım? Yani şeyin, keleşin yerine mi alayım? Tamam, en iyi silah o. Tamam. M4 hangisindeydi? Scarlet değil değil mi? En iyisi şu. Al. Mermisi yok anasını satayım bende. Aha dur. Lan hangi hadsiz? Hangi hadsiz o? Şuradan. Aha. Tamam, hadsize bak. Güzel, fena değil, fena değil. Hiç fena değil, tamam. Sigara yakacağım. Da mermim yok. Mermi bulmam lazım. Şu silah yani. Klip yayınladım. Yorum yapın lo demiş. Mermi al, sıkarım mermisi. Aslında yayınlarda birazcık böyle şey yanıma birilerini alarak PUBG oynayabilirim de böyle tek ben bir iki el oynarım sonra sıkılırım, anladın mı? Ben PUBG'yi bu yüzden <clears throat> sıkıyor beni. Hep aynı şeyi yapmaktan sıkılıyorum ama yanıma birilerini alsam belki oynarım. Aa mermi güzel.
Abi ben yatıyorum, iyi geceler demiş. Bay bay. Hmm. Aslında şimdi Brawl Stars'la 2-2,5 milyon olsak, bir de bir PUBG'ye geçsek düşünsene. İkisinin kitlesi de var. İkisinden de yüklüyorum. İkisi de izleniyor. Bir 4 milyon olup Laz'ı da devirsek. Ne diyorsunuz? <laughs> Şeytani plan. İki oyunu aynı anda patlatmak. Zor. Yani şu an iki oyunu aynı anda patlatan çok yok. Artık ben fight istiyorum, yeter ya. Her bok var bende işte. Şunu da al. Almıyor musun? Alamıyoruz. Dolu. Ben fight istiyorum ya. Lan. Kim sıkıyor lan bana? Ya aman kardeşim ya. Ne var? Hiçbir şey yok. Günde bir PUBG bir BS. Yok lan, o kadar da değil ya. O kadar da tam abi Brawl Stars içeriği bulamıyorum. Aha geliyor bir tane. Eskiden böyle kolu ölmüyorlardı sanki ya. Tamam, güzel. Abi selam.